Lise ikinin yaz tatilinde bilgisayar almak için para biriktiriyordum. üç ay boyunca çalıştım. E, sonuncu ayın e, son maaşını almak için iş yerine gitmiştim. Neyse işte patrondan maaşı aldım. Tam çıkarken patron bir daha çağırdı. Dedi ki yarım saatlik iş var, onları da yap sonra gidersin. Neyse işte onları yaptıktan sonra e, kalktım, patrona ve arkadaşlarıma son bir görüşürüz demek için yanlarına gittim. Bir anda geri döndüğümde gördüm ki patronun oğlu makinenin karşısına gez- geçmiş, makineyi de bozmuş. Neyse işte bu bana iftira falan atıyor. Bunun babasıyla da kavga etmeye başladım bir anda. O bana bağırıyor, ben ona bağırıyorum. En sonunda patron diyor ben senden bunun parasını falan keseceğim. Dedim ki ben maaşımı aldım zaten, sen nasıl kesiyorsun? Neyse. Bu aşırı sinirlendi, eline bir tane sopa aldı. Ben de oturduğum sandalyeyi kaldırdım tamamen. O bana sopayla tam vuracakken sandalyeyi fırlattım. Neyse işte sonra oradan e, uzaklaşmaya çalıştığımda beni tutmaya çalıştı ayağımdan. Ben de düştüm, parayı düşürdüm. Bu tam parayı uzanacakken bir tane tekmeyi yapıştırdım, parayı aldım kaçtım. O yaz tatili bittikten sonra da bilgisayarıma kavuştum. Her akşam arkadaşlarımla beraber oyun oynadım. Beni dinlediğiniz için sağ olun. Lütfen like atıp abone olun.